Merhabalar sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Çok iyiyim. Çok şükür, binlerce kez şükür. Bugünkü e, küçük mini açılımımızda dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi. Şöyle bir açılım yapmak istiyorum. İçimden böyle geldi. Hayatımın hangi yönüne gereğinden fazla dikkat gösteriyorum? Evet, niyet ediyorum. İlahi rehberlerimden, meleklerimden almış olduğum bilgiyi en iyi, en doğru şekilde sizlere aktarmaya, sevgili kolektife aktarmaya. Evet sevgili kolektif, soruyoruz şimdi. Hayatımın hangi yönüne gereğinden fazla dikkat gösteriyorum? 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 Diyoruz. Kartlarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Evet, birinci kartımız İmparator arkadaşlar. İkinci kartımız Değnek Kralı. Üçüncü kartımız Kılıç Altılısı. Evet arkadaşlar. İmparator e, eril bir karttır arkadaşlar. Eril enerjiyi yüksek çalıştıran tüm dostlara, tüm arkadaşlara sesleniyorum. E, bence eril erilliğini, dişil dişilliğini bilmeli ya. Yani e, imparator olmak, bir erkek çalışır, kazanır, getirir, bırakır eve. Kadın onu e, var eder, kadın onu çoğaltır diyeyim. Ama biz bizler hayatımızda en büyük yapmış olduğumuz hatalardan bir tanesi arkadaşlar, e, sürekli bir imparator enerjisinde. İmparator biraz soğuktur yani. E, soğuk enerji estirir. E, Evet, sorumluluk almak çok güzel, e, güven vermek çok güzel, disiplinli olmak güzel, e, kurallar koymak ama hayatımızın hangi e, yönlerine kurallar koyuyoruz, hangi yönlerinde takılıyoruz, fazla kuralcı olabiliyoruz. Yani kuralcı yönlerimize dikkat gösterebiliriz arkadaşlar. Kur, yani kuralları bizler insanlar koyduk. Yani e, sonradan oluşan bir şey değil. Yani biz bizler koyduk, insanlar koyduk kuralları. İşte ben bu kural koydum, bu kurala uyacaksın. Ha düşün iş yerinde, iş yerini düşün, iş yerinde kurallar var. Ee, otobüse biniyorsun, dolmuşa biniyorsun, orada kurallar var. Ee, nasıl söyleyeyim? Sinemaya gidiyorsun, kurallar var. Ee, nereye gidersen git insanların koymuş olduğu kurallarla karşı karşıya kalıyoruz. Kurallarla dolu hayatımız var. Peki kendi özel yaşantımızda da uyguluyor muyuz biz bu kuralları? Önemli olan dip nokta yerimiz burası bizim. Ee, sıyrılmamız gereken tek şey o e, aşırı egodan, o aşırı disiplinden, o yani ben bilirim ben edasından çıkıp e, kendimizden o kuralları bir yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani biz koyduk çünkü o kuralları. Bizim koymuş olduğumuz kurallar onlar. İnsanların koymuş olduğu kural. Özel yaşantımıza bu kuralları sokmayarak, özel yaşantımıza bu kurallarla dan uzak kalarak, e, güven, evet güven vermek çok güzel. Yani her yerde güven vermek için uğraşıyoruz. Bana güvensinler, beni sevsinler, işte beni görsünler. Ee, ya ben biraz daha fazla çalışırsam işte yani gücünün ötesine geçip bir var olan gücün var ya da sana tanımlanan bir görev var, tamam mı? Sen bu görevin üstüne çık, çıkabiliyorsun. Ee, işte güven vereyim çok çalışarak. Ama işte diğerinin daha tembel kalmasına sebebiyet verebiliyoruz iş yerlerinde özellikle. Kendimden örnekler vereyim. Yani bir hastanenin sterilizasyon biriminde inanılmaz çalışan, e, kendi haddimi aşan, kendi gücümü aşan e, işlerin altına giriyordum. Çünkü çok hassasiyet isteyen bir yer. E, hata kabul etmeyen bir yer. E, yani sen, ben bunu yüklendikçe insanlar geri çekilmeye başladı mesela. Hmm, daha onlar, ben daha titiz. Yani bir tane böyle küçücük bir hatayı kabul etmeyecek bir yer. Ben kendi kul hakkıma çok girdim mesela.
Yani herkes aynı şeyi yapmak için orada. Herkes e, hatanın kaldırmayacağı bir birim orası. E, sıfır hata olması gerekiyor. Çok dikkat edilmesi gereken bir birim. Ama ben nasıl olsa bir tanesi çok iyi yapıyor ya. En böyle e, insanların sıkıldığı, uğraşmakta ince detayı istemediği işleri yüklenerekten mesela kendi kul hakkıma çok girmiştim. Oysa ki onlar da aynı işi yapmak için oradaydı. Hepimiz aynı işi yap- yapmak için oradaydık. Ee, bu kendime vermiş olduğum zararlardan bir tanesiydi. Mesela böyle bir, bir şeyden, bir durumun içerisinden kendimizi <clears throat> çıkartarak ben yaparım. Evet, sen yapıyorsun. Evet. Hani bizde çalışanı <laughs> öyle bir fıkra var ya, bizde çalışanı işte mikerler. <laughs> Ee, yani çalışanın üstüne öyle bir yükleniyorlar ki mesela böyle yönümüzü e, gereğinden fazla yüklendiğimiz için oraya bir dikkat göstermemiz gerekiyor. O yönümüzle ilgili e, sorunu çöz, çözebiliriz. Yani disiplini, evet, hayatta disiplinli ol, olmamız gerekiyor. Her yer disiplin, disiplinli e, davranıyoruz ama kendi özel hayatımızda mesela bunu e, biraz ekarte ederek, biraz kapının dışında bırakarak, biraz bir salmak yani kendini ya. Neye, kime disiplinlisin? Neyin disiplini? Evet, yaşamımızda zaten para kazanmak için hayat şartları gerçekten almış başını gidiyor, çok zor. İnsanlar çok zorlanıyor. Markete bir gidiyorsun, almış olduğun şey, ertesi gün gidiyorsun şaşırıyorsun ya Allah'ım yani hani maaşlarımıza bu kadar zam gelmedi ama bunun bu kadar iki katı olmasının sebebi ne düşünüyorsun yani. O disiplin kurallardan, yani bize alıştırılan ailelerimiz, ebeveynlerimizin de bize yapmış olduğu hatalardan birisi. Kuralcı bir ailenin ailede yetiştiysen kuralcı oluyorsun. Kuralcı çocuklar yetiştiriyorsun ve bunu tüm hayatına e, entegre, entegre ediyorsun. Yani çünkü kuralların içinden gelmişsin. O kuralcı yön, yönümüzü törpüleyerek, daha aza indirgeyerek başlayabiliriz. E, bütün yükü yüklenmekten kendimizi geri çekerek e, orayı törpüleyebiliriz. E, sorumluluk, bütün sorumluluğu almaktan, e, ev, aile, ailede olsun, ev işlerinde olsun, iş hayatımızda olsun. Ben bil, ben yaparım önceden atlamak. Bir geri geri durmak, bir kendi, kendi içimize dönebilmek için. O, o fazlalık yönümüzü törpüleyerek, e, yani bir yerde bir düzen oluşturmak için biz atlarız ya, o düzeni biz kuracağız, her şey mükemmel. Bırakalım biraz da başkaları o düzeni kursun. O disiplini başkaları kursun. Biraz da onlar çabalasın. Biz şöyle bir geriye çekilip fazla olan yönlerimizi e, bitirerek mi? Bağımlılık çalıştırmak mesela kişiye, e, arkadaşlarımıza, e, ilişkilerimize, e, aşk hayatımıza, e, bu, bu yönlerimizi mesela törpüleyerek, e, yani ilişkide bile güven vermek için mesela uğraşıyoruz. Güven vereyim ama güven almanın dışına vermeye geçiyoruz biz. Hani hep bir vericiyiz. Verici taraflarımızı, hep bir verme e, eğiliminde olan taraflarımızı aza indirgeyerek, onları törpüleyerek daha iyi bir yaşam tarzı oluşturarak başlayabiliriz arkadaşlar. Ee, yani özellikle bağımlılıklar arkadaşlar. Yani bu kişiye bağımlılık, alkol bağımlılığımız, madde bağımlılığımız, bir sürü bağımlılık bağımlılığımız var. Yani tek başımıza kalam, kalamıyoruz mesela. Mesela bu bağımlılıklarımızdan, e, sekse bağımlılığımız, ay olmazsa o olmazsa olmaz, illa o onunla olur bağımlılıklarımız. Bu bağımlılıklarımızı daha aza indirgeyerek daha kaliteli bir yaşam süreceğimize inanıyorum. Yani ne kadar fazla yönümüz varsa oturup şöyle düşünüp, ya ben nerede aykırı davranıyorum ya da ben nerede aykırı derken kendi hayatıma sette vuracak. Ben nerede fazlayım? Nerede fazla yönlerim var? Nerede ben bunu yaptım da bu böyle oldu, ben daha yoruldum, ben daha çöktüm, ben daha kendimi dibe vurmuş hissettim. Bu yönlerimizi bir kağıt kalem alıp gerçekten fazla olan yönlerimizi yazarak e, buradan kendimize bir yol haritası çizerek başlayabiliriz. İkinci kartımız arkadaşlar Değnek Kralı. Ee, burada da bir kral edasında oturuyoruz. Burada da güç, başarı, iktidar diye geziyoruz yani. Güç benim olsun, başarı, kendime güven, işte bilgelik, irade. E, yani bilmiyorum, çok bilmişliğimiz olabilir her yerde. E, böyle yapımız da var. O çok bilmiş yönümüzü aza indirgeyerek. E, yani mutlu mutlu bir ev hayatı istiyoruz diyelim. E, mutlu bir ev hayatı yaşamak istiyoruz. Dışarıdaki o fazlalıklarımızı indirgemezsek biz o, onu evde yaşayamayız. Çünkü bitkin geliriz. Çünkü dışarıda herkesin her şeyine koşup başarı, güven, güç elde edeceğiz diye, tamam mı? İşte sorumluluk sahibiyiz, işte gururluyuz, ben güvenilirim, ben bir taneyim, güçlüyüm, karizmayım. Dışarıda kasım kasım kasılmaktan, bunları fazla fazla verip, fazla fazla yansıtmaktan evdeki o istediğimiz mutlu aile tablosunu giremeyiz arkadaşlar. Bunu yaşa çünkü bitiyoruz dışarıda, eriyoruz ya. Biz bu halde bunları insanlara, etrafımıza göstereceğiz. Böyle olacak diye. Görsünler beni, bir görün beni ya. <laughs> Bak hele ben nasıl bir güvenilir insanım. Ya sen zaten güvenilirsin ya. Bunu ispata için, ispata girmek için kendini bu kadar hırpalamana gerek yok yani. Takdir edilmek için kendini bu kadar hırpalamana gerek yok. Tek derdimiz takdir. Kendi takdirini kazan. Kendi takdirini kazanman gerekiyor. Ya ben şu fazla yönlerimi bir bitireyim. Kendimi bir takdir edeyim ya. Ya merhaba ya. Oh oh be. Bir tanışalım. O bütün o fazla yönlerini çıkarttığında kendini dingin. İşte o mutlu ev hayatında böyle o koltuğa uzanıp sessiz sakin bir şekilde. Ya oh be. Ya bugün ben daha az yoruldum. Çünkü bir çaban yoktu. Bunları göstereceğim diye. Yok karizmatik görünü-, görüneyim. Yok güçlü görüneyim. Gö-, güçlü görünmezsem eğer kaybederim. Beni güçlü gör. Ya bırak görmesinler ya. Ya bırak bir kere güçlü olma ya. Zayıf ol ya. Ağla yani. Ağlamak çok. Ay kimse görmesin gözyaşımı. İşte beni güçsüz zanneder. İşte kendine özgüveni yok görür beni. İşte ne bileyim zavallı eziği göstermek istemiyorum. Ya duygudan ağlar insan ya. Ağlamayan insanlardan ben uzak kaçmaya çalışırım yani genelde. Ağlamak dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi. Duygu varsa kalpteki o duygu ağlatıyor. Duygu yoğunluğu ağlatıyor. Bırak sal ağla ya, zırla ya, böğüre böğüre ağla hatta. Bağıra bağıra ağla. Ağlamak dünyanın en güzel şeyi. Hani bir kral edasından çıkıp o, o otoriter, o ya ne bileyim ben bilirim, ben yaparım, ben getiririm, ben başarırım, ben şöyleyim. Oralardan, benlerden çıkıp bir, ya ben yapamam. Yapamıyorum ya. Bazen dünyanın en güzel şeyi yapamıyorum. Başaramıyorum. Ben bunu ya da yapmak istemiyorum. Ben zaten karizmayım. Karizma görünmek için bir çabam yok. Tamam mı? Ondan sonra güvenilir görü... Ya ben fazla bir şeyleri üstüme alınarak mı bana güveneceksiniz arkadaşlar? Güvenmeyin. Geri çekiliyorum. Yani beni çok fazla kendimi yorarak mı takdir edin? Etmeyin. Ben kendimi geri çekerek takdir ediyorum. Sen etsen ne olur kardeşim? Etmesen ne olur? Bunu diyebilmek. Sen, ya sen kimsin ya? Diyebilmek hayatımızda. Fazla yönlerimizi çıkartarak arkadaşlar. Yani Diğer kartımız arkadaşlar kılıç altılısı. Yani çok sevdiğim kartlardan bir tanesi. Diyor ki zaten burada eskiyi bir bırak. Eskiyi bırakmak çok güzel bir şey. Eski. Ya sıkılmadın mı sen şu hallerinden? Ya bir bak eline ne geçti? Bugüne kadar imparatordun, kraldın da eline ne geçti? Sen kendi imparatorun ol. Sen kendi kralın ol önce. Bir başkalarından, bir zanlardan çıkarak arkadaşlar, evet, vazgeçmek gerekiyor bazen. Vazgeçmek bazen dünyanın en güzel şeyi. Bütün fazla olan yönlerimizden vazgeçmek arkadaşlar. Tüm bağımlılıklarımızdan vazgeçmek. Bizi aşağıya çeken tüm huylarımızdan vazgeçmek. O huyları biz kendimize, biz edindik. Birileri bize getirip de zorla gerçekten böyle olacaksın demedi. Biz olmayı seçtik. Biz öyle olmayı seçtik. O yüzden o fazla yönlerimiz bizi yoruyor. Fazla olan, bak, bardağa suyu koy. Fazla koyduğunda taşar. İnsanlar da böyle, bizler de böyle taşıyoruz. Bize bu error veriyor vücut. Halsizlik, bitkinlik, anksiyete bozukluğu, yani hiçbir şey yapmama isteği, kimseyi görmeme isteği. Kendi elini kolunu kaldırıp duşa bile girmek istemiyorsun. Yani yıkanmak istemiyorsun ya her şeyden önce. İnsan görmek istemiyorsun. Yani mümkünse karanlık odada işte yorganı başıma çekeyim. İnsanlardan ne demek ya? Ya ben kendimden uzaklaşıyorum. İnsanlar derken bile ben kendimi, ya beni ne hale getirdiniz? Bu hallerden çıkmak. Eskiyi kesinlikle eski halimizi bırakmak ya, tereddüt etmeden, hiçbir tereddüt geliştirmeden o yola çıkmak arkadaşlar. Kendi yolculuğumuza, kendi hakikat yolculuğumuza çıkmak yani. Yeniye açılmak, yeni yönlerimizi keşfetmek. Kendi içimizdeki yeni keşfedilmemiş yönlü başkaları için keşif, kendimizi keşfettirdik ya, başkaları hep bir takdir, hep bir işte alkış görelim diye. Kendi hakikat yolculuğumuza çıkıp kendi yeni yeni yönlerimize açılmak. Kendimizi tanımak. Ben neymişim ya diyebilmek kendine. Vay be, bende de ne bir hünerler varmış ya. Ya bende ne kadar güzel yeteneklerim varmış. Ya benim nasıl güzel. Ya ben bir ben ben bir kendinle tanışmak. Herkesi, her şeyi bırakmak arkadaşlar. Kendinle yani. Yani veda etmek gerekirse kişilere. Gerekirse bağımlılık çalıştırdığımız arkadaş gruplarımıza, ilişkimizdeki insanlara, yani fazla iş gücü, iş gücü, o, or, orada bile bağımlılık çalışıyor. O hallerimize veda etmek arkadaşlar. Gerekirse bulunduğumuz şehre veda etmek, bulunduğumuz yere veda etmek. Kendi arayışına çıkmak, kendi yolculuğuna uzaklaşmak gerekiyor arkadaşlar bazen.
Gerçekten uzaklaşmak gerekiyor. Fazla olan yönlerimizden, fazla olan her şeyden, fazla olan her şey, yani keskin sirke küpüne zarardır arkadaşlar. Yani fazla olan her şey bizi mahvediyor. Bazen geçmişi, her şey geçmiş zaten. Yani o halleri, o kişileri, gerekirse işi, işimizde belki mutlu değiliz ama alıştırmışız. Artık fazla geliyorlar, dayanamıyor. Gerekirse işimizi değiştirmek. Gerekirse yani o sorunlardan kaçmak arkadaşlar. Kendini bulmak için bazen kaçmak gerekiyor. Gerçekten. İş yerinde belki bir bölüm değiştireceksin. Başka bir bölüme geçeceksin. Bunun için çabalama. O bölümü değiştirip değiştirmiş olduğum bölümde eski hallerinin tekrarını sergilememek, devamını getirmemek yani. Çünkü neden o birim bölümünü değiştirmek istiyorsun ve başka bir yere geçmek istiyorsun? Orada yapmış olduğun kendi hatalarından dolayı. Kendine başkalarından çıkmak, yani insanlardan çıkmak ben. Ben nerede fazlaydım da bunlar benim başıma geldi? Ben nerede neyi fazla uyguladım ya da az uyguladım kendime de? Ben kendimi bu hale düşürdüm. Yani ya da yeni bir iş arayışına girmek arkadaşlar. Bu da olabilir yani. Yeni bir iş, iş arayışı. Belki başka bir yetenek, başka bir yönün var. Belki burası sana onu, onun için bunlar başına geldi. Burayı da hesaplamak gerekiyor. İlla biz kötüye bakıyoruz ya, insanlardan çıkamıyor. O insanlar belki de senin başka bir yönünü keşfetmen için sana katkıda bulunuyorlar. Fazla oynayarak üstüne, fazla yürüyerek. Yani burayı da fark etmek gerekiyor. Hani başımıza kötü bir şey geldiğinde ya, ya bunun da bir hediyesi vardır. Mutlaka hiç kullanmadığımız bir şey, hiç kullanmadığımız bir kelime. Ya mutlaka bunun da bana güzel bir hediyesi vardır. Rabbim bu, bunu bana yaşattıysa bunun arkasında mucizesi ve hediyesi vardır. Her zaman düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ee, ne yapıyoruz? Fazla olan yönlerimizi bırakıp kendi yeni yolculuğumuza, hakikat yolculuğumuza çıkarak başlayabiliyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Önce ben diyebilmeliyiz. Bizler çok değerliyiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Sizleri kocaman öpüyorum ve kocaman sarılıyorum.